Evet. Din ilmi bugünkü o 5. sofra. Yani bugüne kadar 4 tane sofra anlattık. İrfan sofra ki işte çok kısa oluyor falan diye. Çok uzattığımız zaman da dinlenmiyor diye gayret ediyorum. Burada Niyazi Mısri Hazretleri'nin sohbetlerinden derlenmiş bu irfan sofralarda bir tanesi de 5. sofra. Filozoflar şöyle demişler. Nefsin atıka hakikatlere uygun suretlere bürünür. Arkadaşlar, her söz zamanla cismani olabilir. Ağzınızdan çıkan manaların birçoğu cisme, maddeye dönüşebilir. Yani bu nefsin natıka dediği natıka konuşma anlamındadır. Hani ve siz bir şeye masa dediğinizde o masa olmaya başlar. Ve onlara sadık hükümleri gerçekleştirirse sanki o bütün vücut, yani varlığın kendisi olur. Varlığın tamamı atomlardan yaratılmıştır ve atomların içindeki hidrojen atomu, yani bütün her şeyin içinde bulunan elektron ve çekirdek her şeyin içinde. Bunun tamamı Allah'tır. Yani kadir-i mutlak. Yani üst şuur anlamında. Bütün yaratıklar bu cismani suretlerde çok şiddetli bir şekilde birleştiklerinden ve bunlarla son derece meşgul bulunduklarından dolayı kendilerini seçemeyecek ve görünmeye muktedir olamayacak durumdadırlar. Sanki o suretler ve heykellerden ibaret olmuşlardır. Heykellerden dediği hareketsiz halde meydana gelmişlerdir. Yani siz bir şeyi söylediğinizde bu heykel yani meydana gelir ama size doğru hareket etmeyebilir. Yani nefsi natıka, yani konuşan nefis cisimlilik dolayısıyla son derece kesiftir. Yani ruhaniyet dolayısıyla da son derece latiftir. <clears throat> Ruh herhangi bir şeye girerse onun hükmünü alır, onun rengine bürünür, tıpkı su gibi. Suyun rengi de kabın rengine bağlıdır. Buraya geldiğimizde işte gerçek açıklanacak bölüm burası.
Ruh hangi bedene girerse girsin, o bedende, o bedenin şekli, o bedenin görüntüsü, o bedenin sesi, o bedenin nasıl diyelim haline girer. Yani sizin bedeninize giren ruh aslında ruh şekilsizdir, cisimsizdir. Yani cisim dediğimiz hani şey dişi ya da erkek değildir. Ruh bedene girdiği andan itibaren o bedenin hangi bedendeyse o bedenin görünmez insanda, hani şeyde girdiği bedende. Ve ruh her şeyin içine girer. Yani sadece ruh var. Yani bu ruh mesela nasıl açıklayabiliriz? Hani sizin anlayacağınız şekilde açıklamaya çalışayım. Hepimiz sabahtan akşama kadar su içiyoruz, değil mi? Herkes aynı suyu içiyor. Hani bazıları şu marka, bazıları bu marka. Ama içtiğimiz şey su değil mi? Hani, peki suyun rengi var mı? Yok. Suyun şekli var mı? Yok. Hepimizin vücuduna giriyor mu? Giriyor. Hepimize hayat veriyor mu? Veriyor. Şimdi %80'imiz su mu? Su. Bendeki su sendeki sudan farklı mı? Değil. Yani bendeki su, sendeki su, ondaki su, bundaki su, o şu, o pick-up, şu pick-up. <laughs> Tekerlemeyi söyleyemedim. Yani bendeki su, sendeki su, ondaki su, yani hepsi su mu? Su. Şekli var mı? Yok. Rengi var mı? Yok. %80'imiz su mu? Su. Herkesteki su aynı su mu? Su. İşte ruh da bu. Şimdi dönüyorum ikinci hale. Herkes aynı dünyada aynı nefesi alıyor mu? Havayı alıyor mu? Alıyor. Havanın kokusu var mı? Yok. Rengi var mı? Yok. Herkes aynı, hepimiz aynı havayı akciğerimize alıyor muyuz? Alıyoruz. Ve ayrılık nerede? Bedende. Bedeni ortadan kaldır. Havada, suda biriz. Ruhta da biriz. Yani ne kadar güzel açıkladım ha. Vallahi aferin bana. <clears throat> Bu arada bir su rica edeyim. Yani, tıpkı su gibi suyun rengi ve rengi de kabın rengine bağlıdır. Bu bilindiyse bil ki nefs-i natıka letafet kazanıp hariçte hakikatlere uygun olana ve onlara muhalif olmayan zihni hayallerin şekline bezenir ve o hakikatlere uygun hükümlere giyer.
Ve bu düşünceler nefs-i natıkada iyice yerleşir. Nefs-i natıkanın sözlerinde ve fiillerinde bunların eseri meydana çıkar. Ve nefs-i natıka hiç abes konuşmayacak, abes iş ve hareket etmeyecek şekilde bu hakikatlerde rüsuh bulursa işte o zaman nefs-i natıka sanki o suretlerin, şahsiyetlerin ve heykellerin kendisi olur. Bu dış alemlerde şuna benzer. Yani şimdi biraz evvel anlattığım gibi yani nefs-i natıka, yani konuşan nefs. Ben konuşuyorum, konuşan ben değilim. Yani bunu bilmeniz lazım. Kim konuşuyor? Hava konuşuyor. Hava olmasa benim ağzımdan ses çıkmaz. İçeriye hava çekiyorum böyle. <gasps> Üflerken de bir şey çıkıyor. Yani o çıkana da ses diyoruz işte. Aslında ruh konuşuyor. İnsanın hepsinde ruh konuşur. Bütün kelimeler kelamullah'tır. Allah'tan başka kelime yoktur. Bütün kullanılan kelimeler Allah'ın kelamıdır. Mesela bir kişi şehirden çıkıp başka bir şehire yerleşse, bir zaman sonra çıktığı o şehir halkının eskiden gördüğü gibi şahıslar görüntü olarak tasavvur etse yanılmış olur. Çünkü o şehir halkı ölüm ve doğum ile, kuvvetlenme ve zayıflanma ile, büyüme ve büyüme ile değişmiştir. Halden hale, sıfattan sıfata geçmiştir. Bundan dolayı onun bu düşüncesi gerçeğe uygun değildir. Ama şehir halkının şahıslarıyla görünüşleri değil de türleri ve cinsleriyle düşünürse bu onun düşüncesi gerçeklere uygun düşer. Şimdi bunu da şöyle açıklıyor. Hani ben açıklıyorum. Açıklıyor derken yani anlatmaya çalışıyor da tam anlayacak şekilde getirmem lazım. Bir şehire gittiniz. Ben İstanbul'dan geldim. 10 sene gitmedim. Ama aklımda var ya hep İstanbul var. İstanbul'un şu sokağı şöyleydi, bu köprüsü böyleydi. İşte bir gidiyorum İstanbul, İstanbul değil. Bir sürü yollar değişmiş, tüneller açılmış, metrolar yapılmış, gökdelenler filan. İstanbul'a gittim, New York'a gitmiş gibi hissettim kendim. Bu ne ya dedim. Böyle her yeri inanılmaz böyle bütün ışıklandırılmış binalar falan. Böyle çok cazip bir yere gelmiş böyle hani insanı çekiyor böyle. Aa, İstanbul'un hani büyük şehir çekintisi var. Ama İstanbul nasıl her geçen gün gelişiyor ve ilerliyorsa sen de sürekli gelişiyor ve ilerliyorsun. Yani sen beden olarak sürekli ilerleyen bir yapıya sahipsin. Biz o şehrin Ya bir Sultanahmet'i vardı. İşte bir Beyazıt'ta bir kapalı çarşısı vardı. Veya hani işte İstanbul'un şöyle mistik havası var. Şöyle ruhani bir şey var. Bunu düşünürsen diyor, hani ruhani kısmını, maneviyat kısmını, onu düşünürsen İstanbul gerçekten hiç değişmez diyor. Hala manevidir. Hala oralar hani kutsal mekanlardır işte falan. Ama maddesel olarak yani binalar, yollar bilmem ne olarak düşünürsen orası çoktan değişmiş. Yani o zaman diyor manevi olarak düşünürsen doğrudur ama sen oradan ayrıldığında orayı hala eskisi gibi düşünürsen yanlış yerdesin diyor. Yani bunu açıklaması, yani bu dış alemlerde şuna benzer dediği kısımda böyle açıklıyor. İşte birinci düşünce sahipleri acı ve ızdırap içerisindedir. Çünkü onlar kalplerini durmadan değişen gölgelere bağlamışlardır. İstanbul'daki evler, yollar, tüneller, işte metrolar filan onları düşünen ve hep öyle olduğunu zanneden kişiler diyor, onlar acı ve ızdırap içerisindedirler. Yani çünkü onlar kalplerini durmadan değişen gölgelere bağlamışlardır. Dünya hayatını gölge olarak gösteriyor. Yani Aristo'nun da şeyi vardır. Böyle 10 tane dünyada kabul görmüş kurallarından bir tanesi şeydir. İnsanlar bir mağarada ışığa mağaranın içine doğru zincirlenmiş, ışık arkadan vuran ve mağaranın üzerinde içindeki gölgeleri gerçek zanneden yapıdadır diye. Yani bütün insanlar aslında gölgenin içinde yaşarlar. Gerçekte hakikate dönmüş olsa ışığa dönmüş olacak ama ışığa döndüğünde de ne var? Işığa döndüğünde de gözü kamaşacak, göremeyecek. O yüzden gölgeyle idare ediyor bütün toplum. <clears throat> Onlar erişilemeyen bir gölgenin peşinde koşmaktadırlar, acı çekerler. İşte dünyaya ve dünya adamlarına gönül bağlayanlar da böyledir. Dünyaya ve dünya adamlarına gönül bağlayanlar. Yani dünya adamlarına dediği nedir? Yani o dünya yardım istedikleri iş adamları, siyasetçiler, ondan sonra hacılar, hocalar, şıhlar, şeyhler, şuhlar. Yani ne kadar böyle ya hocam bir dua ediver de işte benim oğlan bir işe girsin. Ya şu partiden bir kart alalım da benim oğlan bir işe girsin diyen tipler işte bu insanlar perişan haldedirler. Öteki tasavvur sahipleri Öteki tasavvur sahipleri ise daima bir rahat ve ebedi bir huzur içerisindedirler. Burada da diyor ki Allah'a inanan ve güvenen, Yeliz her zaman esniyorsun ya. Vallahi gözüm sana takılıyor. <laughs> Ben güzel uyuturum, merak etme. Hani böyle bıdır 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 konuşur, uyur kalırsın yani. Hani. Daima bir rahat ve ebedi bir huzur içerisindedirler. Kime? Allah'a gönül bağlayanlar. Evet. Çünkü onlar kalplerini devamlı olan ahiretin salih amellerine vermişlerdir. Peki ahiretin salih amelleri dediğine, işte bu pazartesi günleri anlattığımız, yani derslerimizde söylüyoruz. Biz öldükten sonra gidilecek bir yer değil ahiret. Ahiret insan bedeninde diyaframın üzeri, kalp çakrası ve boğaz çakrasının bulunduğu, yani şuradan göğüs kafesinin üstünden boğaza kadar olan bu kısma ahiret diyoruz. Oraya çıkmış kişiler için söylüyor. Diyor ki kalplerini devamlı olan ahiretin salih amellerine vermişlerdir. Bu öyle sağlam bir iptir ki ona tutunan kopup düşmez. İşte yani kalp çakrasına çıkmış, yani boğaz çakrasına yükselmiş bir insan asla aşağıya düşmez, enerjisini düşürmez, hayata hani huzur ve mutluluk içinde geçirir. İşte avam daima bir serap gibi yalancı, süslü, batıl suretlerle uğraşarak, burada anlattığı şey dünya hayatı. Hani süslü, lüks hayat içinde yaşayan, daha pahalı arabaya binen, işte binlerce liralık arabaya biniyor, kendini düşünen, egoist, batıl suretlerle uğraşarak letafet taraflarını kesafet taraflarında mahvettiklerinden dolayı, yani ince taraflarını iyice sertleştirip kalınlaştırarak kendilerini cehennemdeki oduna hazırlayanlar. Yani Kur'an'da diyor ya, onlar odunlarını sırtlarında kendileri getirecek. Orada ateş yok. Sanki aslında olmayan aldatıcı şahsiyetlerin ve görünür heykellerin kendileri haline gelmişlerdir.
Yani diyelim bir siyaset adamını çok yücelttiniz, büyüttünüz. O sizin için o Mekke'deki yani Kabe'deki putlardan hiç farkı yoktur. Yani puta tapanlarla böyle siyasetin ya da maçın, yani işte şu takımın bu takımın peşinde koşanlar aynı geçmiş zamandaki putlara tapanlardan zerre kadar faydaları, farkları yoktur. Havas, yani havas ehli, havası biliyorsunuz avam halktır. Havas bu yola adım atmış, bu yolu talep etmiş kişiye havas denir. Yani burada da seçkinler diye yani açıklamış. Havasa gelince bunlar da daima hakikatlere uygun suretlerle uğraşmak dolayısıyla kesafetlerini, letafetlerini de kaybettiklerinden ne yapıyorlarmış? Sertliklerini o incelikte kaybediyorlarmış. İncelip kayboluyorlarmış. Çok ince insanlar, latif, yani ruhsal, yani sanki o hakikatlerin ve o vücudun kendisi olmuşlardır. Kendisi ne olmuş? Latif olmuş. Nasıl? İncecik. Yani ruh kendisi olmuştur. Vücut, vücutluktan çıkmış, o tamamen ruh olmuş. Çünkü insan düşündüğünün aynıdır. Bunun için biri Arapça, biri Farsça, biri de Türkçe olan şöyle üç beyit söylenmiştir. Arapçası: Ey Fazıl kardeşim, sen düşünceden ibaretsin, yoksa büyüttüğün et ve kan değilsin. Yani Arapçada diyor ki, ey insan, yani arkadaşım Murat, sen düşünceden ibaretsin. Yoksa büyüttüğün et ve kan değilsin. Yani düşünce dediği işte sendeki çıkan ses var yani. Nereden çıkıyor? Havadan. Hava olmasa ses çıkmayacak. Biraz evvel söylemiştim galiba. Yani hava çok önemlidir. Yani hava, havas, havaslı olmak, havaya talip olmak, nefese talip olmaktır. Farsçası, ey kardeş, sen düşüncesin, kemik ve akıl değilsin. Eğer düşüncen gül ise gülsün, düşüncen diken ise külhansın. Yani külhan beyliği derler yani, insanları öldüren işte egosu yüksek kişiler, hani külhan beyi. Külhan dedi, diken isen insanlara zarar veren birisin anlamında. Gül isen gülsün.
Demek ki Arapçası da Farsçası da aynı şeyleri söylüyor. Yani ne düşünüyorsan sen osun. Başkaları hakkında kötü düşünüyorsan kötü sensin. Başkalarına kötü laflar ediyorsan kötü sensin. Ağzından ne çıkıyorsa içeride o var ki dışarıya o çıkıyor. Sende ne varsa başkasına onu verebilirsin. Sende mutluluk, huzur, neşe, keyif varsa gelen senin yanına huzur, mutluluk, neşe, keyif alır. Sende sıkıntı, dert, problem, hani eleştiri, yargı bunlar varsa senin yanına gelen de bundan nasibini alır. Yani eleştirir, yargılar. Bir şey yargılamak Allah'ı yargılamakla aynıdır. Ve Türkçesi, Ademi dedikleri endişedir. Gayri Adem ustuhanı rişadir. Bu nasıl Türkçe ise bu da Türkçesiymiş. Adam olmayan kemik ve tüydür. Yani rişadedir dediği adam olmayan kemik ve tüydür. Adem'in endişesi olsa latif, şüphesiz zatı olur anın şerif. Bence Arapçayı ve Farsçayı daha iyi anladım. Öbürünü pek Türkçeyi çok daha iyi anlayamadım ben. <laughs> Şurası güzel. Yani bir Adem endişeden yaratılmıştır. Sürekli endişelenir. Gelecek endişesi vardır, yalnız kalma endişesi vardır, aç kalma endişesi vardır, sevilmeme endişesi vardır. Hani onun dışında diyor, bu Adem diyor, hani gayri Adem, yani Adem olmayan üstühanı rişadır. Yani adam olmayan kemik ve tüy. Kemik ve tüy. Tüy, istenmeyen tüyler. Şimdi <clears throat> tüy deyince de <laughs> hadi et ve kemiği anladım da tüyü hiç anlamadım. Neyse geçelim burayı. <laughs> Ey kardeşim, görüntüler zindanından gözünü kaldır ve yukarı bak. Ha. Şimdi görüntüler zindanı dediği yer ne? Etrafta gördüğün şeylerin hepsi görüntüler zindanı. Fakat gözünü kaldırıp yukarıya baktığında ne görürsün? Görüntünün olmadığı bir yer söyle bana. Gökyüzündeki masmavi, hiç bulutun olmadığı alan. Burada sadece gökyüzünde görünen masmavi, bulutsuz alan. Hiçbir görüntü yok. Ev yok, işte araba yok, ağaç yok, Görüntü yok yani. Gökyüzüne baktın mı görüntü yok. Ve suyu dikkat ederseniz mesela denize gidin. Yani suya baktınız, suyun hiç rengi yok gibi görünür ama su gökyüzündeki maviliği suyun üstüne hep yansır. Yani su mavimtırak gözükür sular. Hani o yüzden hatta birçok bidonları mavi yaparlar. Bu 5 20 kiloluk damacanaları. Onlar da 20 kilo değil biliyor musunuz? Hep bir kilosunu çalıyorlar. Hep 19 kilodur. Yani üzerinde yazar 19 litre diye. O yüzden suyumuzun bir litresini hep orada çalışanlar içiyor. <laughs>
Kimin kaybedecek gibi var.
<laughs> Bugün esprim üzerinde yani. <laughs> Evet. Ey kardeşim.
Bir kere kaptım.
Hep Zekeriya'nın <laughs> yüzünden oluyor.
Kopuyor. Siz de kopuyorsunuz.
Zekeriya enerjiyi buraya gönderdi. <laughs> Zekeriya enerjisini buraya gönderdi. Eyvallah, aldım, kabul ettim hocam. Ey kardeşim, görüntüler zindanından gözünü yukarı kaldır ve bak. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Çünkü bunlar Kur'an'da esfeli safilin diye adlandırılan aşağıların aşağısıdır. Mutlak külliler alemine bak ki o alemin derecelerinin en aşağısı nebiler alemidir. Bunun üstünde cinsler, cinslerin üstünde yüksek cinsler ve bunların üstünde cinslerin cinsi vardır. Bunlar sonra cevherler, arazlar, vücut ve imkan. Sonra mutlak vücut gelir ki burada varlık dairesi tamamlanır. Ve sen rahatlar, ezeli ve ebedi sevince erersin. Ha, yani hakikate erdiğin zaman artık ezeli ve ebedi dediği, yani burada İhlas Suresi devreye giriyor. Yani sen ezeli ve ebedisin. Ama bu bedende değil. Bu et kemik bedeninde, tüyde müyde değil. Yani evet. <laughs> Kadir, Kadir, Kadir de bugün koptu. <laughs> Evet. Senin varlığın, hakikatin o gökyüzündeki hani o masmavilik, o incelik, o latife, yani latif beden dediğimiz ruh beden. Yani muhakkak ki gözünü cüzler aleminden kaldırmadıkça, külliler ile ülfet etmedikçe bütün neşelerden devamlı olan İlahi işlerden ki rahatı bulamazsın. Allah gerçeği söyler, o doğru yola iletir. Şarj takılı değil mi?
Takılı.
Şurada.
Da geliyor biraz.
Takılı değil miymiş?
Bir ayağınızı çekin. Basıyorsunuz üstüne. Ha, kontrol et. Şarj ediyor mu?
Güzel vermeyeceksiniz. Güler.
Bak bakalım. Hocam. Dur. Bir dakika.
Tamam.
Tamam mı? Şarj ediyor mu? Okey.
Evet, tamam. Yayını kapat. Ders bitti. Sohbete geçelim.
Okey, tamam.